Call me crime. Underground. Ya 2 na 2 record.
Hepinize Pro Max oyuncusundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle Payback 2 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben de fark ettim, siz de fark etmişsinizdir. Eski videolarımda her zaman Dream League 2019 videoları çekip atıyordum. Arkadaşlar Dream League 2019'u sildim arkadaşlar. Onun yerine daha güzel bir oyun, yani ondan daha iyi olamaz da. Payback arkadaşlar. Payback 2 diye bir oyun belki biliyorsunuzdur. Ben seviyorum arkadaşlar böyle aksiyon oyunu arkadaşlar. Arabayı alıyorsunuz, böyle görevler veriyor. Kendi takımınızda bir de karşı takımınızda adamlar falan var filan arkadaşlar. Sonra silahlar var. Yani silahlar şeyde var. Şehirde var. Gidiyorsunuz şehirde buluyorsunuz, alıyorsunuz. Sonra arabayı alıyorsunuz, gidiyorsunuz işte arkadaşlar. Öyle şeyler var. Çanta kapma var. Sonra arkadaşlar kale onların mekanına alma var. Ondan sonra yarış var. Öyle güzel şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta Payback videoları çekeceğim arkadaşlar. Yani 3 tane falan Payback çekerim arkadaşlar. Ondan sonra yani önümüzdeki falan hafta Payback'i silerim arkadaşlar. Yeni bir tane oyun araştıracağım arkadaşlar. Güzel bir tane oyun bulup seçeceğim, indiririm arkadaşlar. Videosunu da çekerim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ama şimdilik Payback oynayacağız arkadaşlar. Payback 2. Şimdi oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben haftaya da video çekeceğim demiştim zaten. Daha başka oyun. Haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ve abone olup ve bu videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Payback 2 bir tane oyun arkadaşlar. Ben sevdim. Arkadaşlar ilk başta böyle bir video veriyor. İzleyelim arkadaşlar. Siz de böyle verelim. Arkadaşlar aslında bu videodan da ne kadar güzel olduğunu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle tank insanlar falan var. Böyle bomba, saatli bomba da var arkadaşlar. Bombayı bir yere yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra onu patlatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bomba var işte arkadaşlar. Gerçekçi gibi bir oyun. Payback 2 arkadaşlar böyle görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada burada çok bomba patlıyor arkadaşlar, yani bir yere gideceğim arkadaşlar. Hep bomba patlıyor. Arabalar falan patlıyor arkadaşlar. Pavyonlara bağlanıyor arkadaşlar böyle. Girelim arkadaşlar. Burada böyle şeyler var arkadaşlar. Burada online de var. Multiplayer var. Challenge da var arkadaşlar öyle. Buradan yapabilirsiniz. Burada camping'e gireriz. Arkadaşlar burada bir sürü böyle farklı farklı şeyler var. Mesela ben buraya geçtim arkadaşlar. Buradaki hepsini 3 yıldızı tamamladım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da görüyorsunuz. Arkadaşlar şurada da görüyorsunuz. İskelet resmi gibi bir şey var arkadaşlar. Orada sadece siz bir de başka adamlar var işte arkadaşlar. Orada herkes birbirini öldürüyorlar. Kim daha çok öldürürse o sıralamaya üste geçiyor arkadaşlar. Oyun bitince bir sıralama veriyor. Orada yıldızlar veriyor işte. Arkadaşlar şurada da iki araba görüyorsunuz. O da yarış oyunu. Altında iskelet. Bir de altında silahlar var arkadaşlar. Arkadaşlar bu takımlı. Yani arkadaşlar onların bölgesi var, bir de sizin bölgeniz var arkadaşlar. Öyle mavi takım bir de kırmızı takım olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Öyle kim hangi takım yenerse orada yıldızlar veriyor arkadaşlar öyle. Şurada iki tane bayrak görüyorsunuz. O da yarış zaten. Görüyorsunuz. Ve farklı farklı arabalarla yarış yaptırıyor öyle. Arkadaşlar diğer bölümde ise yine aynalar var. Arkadaşlar şurada bir tane çanta resmi var. Arkadaşlar her bir takımın mekanında bir tane çanta var. Mesela siz mavi takımsınız. Gidip kırmızı takımdaki çantayı alıp kendi mekanınıza götürürsünüz arkadaşlar. O çantayı güvenli bir şekilde kendi mekanınıza götürebilirseniz oyunu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii karşı takım da sizin çantayı alıp kendi yerine götürebiliyorlar. Öyle bir görev de var arkadaşlar. Şurada çarpı araba gibi bir yer var. Bir resim görüyorsunuz. Arkadaşlar o da farklı farklı arabalar var. Yani otobüs veriyor, tır veriyor. Öyle büyük arabalarla, yavaş arabalarla falan yarış yaptırıyor arkadaşlar. Ambulans falan falan yarış yaptırıyor. Ve Hitman var arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yine hepsi o diğer şeydeki gibi, bölümdeki gibi. İşte çanta var, öyle takımlı şeyler var. Öyle bayrağı, yarış falan var. Arkadaşlar şurada bir tane kale görüyorsunuz. Arkadaşlar burada bir sürü kırmızı ve mavi Yok arkadaşlar, böyle yeşil yeşil bölgeler ayrılmış her yere. Böyle 5 tane falan yer var. Arkadaşlar siz ve takım arkadaşlarınız, yani mavi takım o mekanlara gidip orada durunca o mekan sizin oluyor arkadaşlar. Öyle bütün mekanları alabilirsiniz. Oyunu siz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ama gerçekten çok çok zor. Karşı takım da gerçekten çok iyi gidip yeşil bölgelerde duruyorlar. Gerçekten çok alan alıyorlar arkadaşlar. Öyle bir zorluğu var. Arkadaşlar ben bu bölümdeyim. Golf Fela. Böyle bir bölümdeyim arkadaşlar. Zaten 2 tane kalmış. Bu da böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir oyun işte arkadaşlar. Sıradaki bölgeye, sıradaki göreve geçelim. Böyle çanta kapmaca falan var. Bu yeni bir tane bölüm. Arkadaşlar burada yeşil yerlere sadece siz varsınız ve karşı takım var arkadaşlar. Kim daha çok öldürürse o kazanıyor arkadaşlar. Böyle otobüsler, arabalar falan var. Arkadaşlar bu arada bu dışarıda silahlar var böyle arkadaşlar. Silah bulabilirsek. Arkadaşlar bu arada yeni bir tane silah gelmiş. Lazer diye bir silah gelmiş arkadaşlar. Bu diğer oynadığım bölümlerde yoktu. Yeni gelmiş. Nasıl bir şey arkadaşlar anlamadım. Bir deneyeyim. Arkadaşlar lazer atıyor. Aslında saçma. Bu normalde diğer videoda böyle hayal ürünü şeyler yok. Böyle lazer falan yoktu arkadaşlar. Böyle minigun silah falan vardı arkadaşlar. Bir de ateş pürküten. Arkadaşlar şimdi ben karşı takımın yerine gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Size yer gösteriyor. Arkadaşlar burada kırmızı bir tane görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin gördünüz. Onu patlatmaya çalışacağım. Polis falan da var. Arkadaşlar şurada yeşil bir tane bölge gördünüz. Kırmızı oldu. Çünkü karşı takımdan yani kırmızı takımda olan birisi gidip oraya geçmiş arkadaşlar ve oraya almış. Gördünüz. Arkadaşlar silah bulduk. Bomba falan var. Minigun, ateş pürküten silah falan var. Arkadaşlar beni burada sıkıştırdılar. Arkadaşlar saçma bir şey yapıyorlar. Bomba atmaya deniyor. Arkadaşlar ateş püskürttüler. Arkadaşlar zaten videonun başında dedim. Burada çok şeyler patlıyor. Hep böyle arabalar patlıyor. Herkes bomba atıyor. Arkadaşlar roket de aldık. Arkadaşlar birisi burada var. Arkadaşlar roket atayım.
Arkadaşlar kırmızı takım gitti. Bir tane aldım. Arkadaşlar üstüme geliyor. Arkadaşlar beni duvara çarpıtırsa ölüyorum. Arkadaşlar ateş oldum çünkü dibimdeki bir tane şeye roket attım, patladım arkadaşlar. Ateş püskürten aldım. Bu silahı gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar ateş etti. Arkadaşlar araba aldı. Arkadaşlar iki tane kırmızı takımda araba aldı. Arkadaşlar yine kül ettim. Şu arabayı alalım arkadaşlar. Polis de var şurada. Polis arabaları falan da var arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok böyle arkadaşlar sayılı böyle şeyler var arkadaşlar. Ferrari arabalar var. Gerçekten çok hızlılar arkadaşlar. Bundan da tabi bulunması çok zor. Ben şimdi oynadığım görevlerde sadece iki tane bulabildim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kapışalım. Şu kırmızı bölgeye gidip oraya almam gerek arkadaşlar. Arkadaşlar silah da var. Arkadaşlar ben de yandım. Beni de öldürdü. Beni bir yere ışınlan geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bir tane silah koydu. Arkadaşlar koyuyorsunuz, kırmızı takımdakileri öldürüyor arkadaşlar. Güzel bir silahmış. İlk defa görüyorum. Tabi size zarar vermiyor.
This is my car now.
Arkadaşlar arabayı alalım. Şurada ateş püskürten silah aldık. Arkadaşlar sondan ikinci. Arkadaşlar biraz bölge almam gerek. O bölge şuradan hemen gidelim. Arkadaşlar o Ferrari'yi bulsaydım çok iyi olacaktı arkadaşlar ya. İnşallah bulabilirim. Arkadaşlar çıkmaz yere girdim.
Arkadaşlar seviyorum bu oyunu ben. Eskiden de biliyordum zaten. Play Store'da gezinirken gördüm. Zaten Dream League'i de sildim arkadaşlar. Sıkıldım ondan. Siz de belki beğenirsiniz diye indirdim. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şurada çok sayıda kırmızı takımda var. Kırmızılar zaten. Arkadaşlar beni izliyor. Arkadaşlar lazer. Arkadaşlar görüyorsunuz, dediğim gibi hep bir şeyler patlıyor. Arkadaşlar bir de ölünce patlıyor, bağırıyorlar. Bir tane araba alalım arkadaşlar. Kırmızı bölgeye gitmem gerek. Bu arabayı beğendim arkadaşlar. Gidin alalım. Arkadaşlar 0 yıldızlıyız ya. Zaten demiştim. Evet, kırmızı bölgeye çok gidemedik. 15. olmuşuz arkadaşlar. Çok kötü. Tekrar oynayacağım. Ben 3 yıldız yapana kadar oynuyorum arkadaşlar. Bu da zor bir bölüm. Ama takım arkadaşlarım olsaydı daha daha çok sevecektim arkadaşlar. Çünkü kendi mavi takımdan, yani kendi takımımdan birileri olunca daha kolaylaşıyor. Bu gerçekten zor bir bölüm. Arkadaşlar ilk silahlarımızı bir alalım. İlk bir iyice alalım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu kumandalı bir bomba. Bunu bir yere koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra uzaklaşıyorsunuz. Elinizde bir tane kumanda var. Sonra onu düğmeye basınca o patlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte dediğim araba. Gerçekten çok şanslıyım. Önüme çıktı. Ferrari arkadaşlar gerçekten çok kısıtlı çıkıyor. Arkadaşlar uçuyor zaten, görüyorsunuz. Arkadaşlar denize düşmemeliydim. Arkadaşlar denize girince de boğuluyorsunuz. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar aldığım silahlar da boşuna gitti. Çok üzgünüm. Arkadaşlar burada yine toplanmışlar.
Yine patladı arkadaşlar. Polis de geliyor. Neden de şimdi ben karşı takımdan birisi öldürünce polis neden geliyor anlamış değilim. Arkadaşlar burada duralım. Burası mavi olunca çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar birbirine girdiler. Arkadaşlar güzel arabalarla geldiler. Arkadaşlar hepsi buraya toplandı. Neden toplandı? Şu bir tane daha lazer silah koysam iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi geldi ya. Arkadaşlar bıçakla geldi. Birisi bıçakla saldırıyor. Arkadaşlar burası karıştı. Arkadaşlar ölmek üzereyim. Ne oluyor buralardan? Arkadaşlar bir Ferrari daha. İnşallah bunu da kaybetmem. Bu arabayı gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar bu lazer silah çok değişikmiş. İlk defa görüyorum da. Arkadaşlar Ferrari'mi yakacak ya. Arkadaşlar arabamdan duman da çıkmaya başladı. Patlayabilir her an. Arkadaşlar arabam patlayacak. Patladı bile, dibimde patladı hem de. Ben de yandım, kül oldum. Arkadaşlar bu polis olamaz kesinlikle. Bu kırmızı takımdan birisi kesin. Çünkü polis arabayı böyle kullanmaz. Üstüme üstüme geliyor bir de. Arkadaşlar bu kırmızı takımdan otobüs ezdi beni arkadaşlar. Yine öldüm.
Bakalım şöyle. Arkadaşlar ortalığı fena karıştırdık. Polisler falan geliyor. Arkadaşlar şimdi bakalım nerede kavga çıkıyor. Gidelim bir. Arkadaşlar biz çok uzak bir yere gitmişiz. Şurada bir de kırmızı bölge var. Orayı da alalım. Arkadaşlar dediğim gibi hepsi burada toplanmış. Arkadaşlar buralar fena karışmış. Arkadaşlar arabayı alalım. Yeni bir tane yeşil bölge daha çıkmış. Gidip alalım hemen arkadaşlar. Zaten hepsi yine oraya hücum etmiş. Yok arkadaşlar bu sefer başka bir yerde. Burada yine bir kargaşa çıkmış. Arkadaşlar yine iki kişi burada kapışıyor. Yine burası bizim oldu arkadaşlar. Başka kimse birisi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdik. 2 yıldız aldık. Arkadaşlar ikinci olduk. 2 yıldız aldık. Yeterli bize arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 yıldız almışız. İyi. Bence iyi. İkinci olmuşuz ama birinci de olabilirdik. Zor bir oyunda arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir oyunu. Siz de Play Store'dan indirebilirsiniz. Payback 2 arkadaşlar. Yazılışını şöyle görüyorsunuz, indirebilirsiniz arkadaşlar. Az megabaytlıydı ama megabayt ne kadar alan kapladığını hatırlayamıyorum arkadaşlar. Yani gigabyte değil de indirebilirsiniz. Alan çok kaplamıyor.
Offline bu arada arkadaşlar. Tabi burada multiplayer'de oynayabiliyorsunuz. Online oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte öyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi haftaya başka bir tane oyunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler arkadaşlar.